Evet arkadaşlar, burada Urf oynuyoruz. Oho, Urf. Evet arkadaşlar. Uhu! Olmadı arkadaşlar. Hiç. Uhu. Arkadaşlar.
Oğlum hani bitmemişti.
Kanka ne yapayım, bitmiyor. Bitiremiyorlar. Biraz bekle, biter.
Bu ne lan? Çorap sıkışmış.
<laughs>
Ha, havluymuş lan. Havlu sandalyenin altına sıkışmış.
Alt Emre osuruyor beyler.
Al işte. Discord pingim.
<laughs>
Discord pingim kaç?
Discord. Kanka indirme hızını söylesene bana bir.
Ehe. İndirme hızına bakamıyorum çünkü şu an bir şey indirmiyorum.
İndirsene bir.
Oğlum indirirsem her şeyden çıkar atar beni.
Nasıl?
Evet abi. Tık.
Ne oldu?
<laughs> Boş ver Ali, boş ver.
Kanka benimki sekiz, seninki kaç?
yedi yüz doksan.
<laughs> Nasıl lan?
Benimki sıfır nokta sıfır sıfır.
O nasıl?
Doğum günü mesajını başarıyla ilet. Hı, ha, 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 ha. Sayın yolcularımız.
Yolcularımız. Emre bitmiyor amına. Kıçıları getirme. Tövbe estağfurullah.
Hadi bitir Ali ya.
Emre keşke bir el gitseydin, şu an pişman oldum.
Ne?
Ay ne bitmez oyunmuş ama. Ali.
Ula! Yürümeye gidiyorum da. Ula! Uy uy. Hadi hadi beyler, bitti işte. Daha neyin boşunu yapıyorsunuz ya?
Üf, tiplere bak, tiplere bak. W W atıyor ölmemek için. Tipe bak, tipe tipe. Tipe tipe bak.
Mengün.
Tipe benim benim.
Benim benim.
Sen
<laughs> Sen kimin çocuğusun? Hele bana söyle.
Emre isim mi değiştirdin sen?
Ya benim hesabımı çalan salak değil.
Oy dört pire hadi eyvallah. Ben bunu bir
Aa
Pes doğrusu.
ben bunu YouTube'a atarım.
Serdal geldi. Serdal gir lole. Gir lole.
Hadi löleye.
Gir lole, gir lole Serdal Bey.
Hadi löleye.
Serdal Bey.
Pes.
Oyunum bitmiyor.
Pes doğrusu.
Ama oldu bak güzel. Ya bu nedir ya? Oyun bitmiyor ya. Neyse ben haritada boş
Oğlum,
Mouse.
boş geziyorum.
oğlum Urf, Urf niye zevkli değil beyler?
Mouse'tan döl kazıyorum.
Harbi.
Mouse'tan döl kazıyorum. Mouse.
Birisi bana bunu açlasın.
Zevklidir. Bokunu çıkarırsan zevkli olmaz.
Lan iki el attım geçen.
Serdar bokunu çıkardı.
Lan iki el attım. Lan al işte. Şifre, şifreye giremiyorum.
<laughs> Salak ya. Sıfıra koymuş şunu, sıfıra bastım bu geliyor.
<laughs> Bak.
Ya anam.
<laughs> Soğan dedi kap.
Serdar.
Hmm.
Yok lan oğlum, video video çek.
<laughs> Yeter yeter.
Ben bir dur. Dün, dün dokuzda G T A beşi yüklemeye verdim. Daha yüzde otuz sekizde. Ali bugün yedide vermiş.
A- aynısını ben de dün dün onda koydum yüzde kırk dörtte.
<laughs> Amını ya.
elli sekiz olmuş çocuğunki.
Siz kaç megabaytla indiriyorsunuz?
Ben sekiz ben sekiz ile sekiz megabaytla indiriyorum.
yedi yüz kilobayt.
Ben yedi megabaytla indiriyorum.
Ben de yedi.
Ben de sekiz de <laughs> on katı mı oluyor?
Ben de yedi yüz indiriyorum.
Ya bu ne?
Oğlum yapma.
Yapma lan, sağır oldum. <laughs> Ya yapma yapma. Ya.
Bir şey diyeceğim Alper. Alper bir dur.
Bu şarkı bana nereden tanıdık?
Ha.
Kanka kanka tatil vermelerinin sebebini ben anladım biliyor musun?
Ne?
Kanka S T ablanın annesi ölmüş.
Aga abi, aga abi.
Ha.
Annesi ölmüş diyorum, adam ne basıyor?
<laughs>
Aptal herif ya.
Bu ne oğlum? Ya aptal.
Doğru.
Pes doğrusu. Beyler bitmiyor, yirmi iki dakikadır oyundayım. Dırı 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 dırı.
<laughs>
<laughs> Bu ne ya? Ne oldu?
Çağrı oldum ya.
Silhouettes in the sky. Red lights are flashing in towers. It's Manhattan's magical time. Ballerinas dancing in small lake.
<laughs> Ne oluyor?
On a river made of diamonds and pearls.
Oğlum yeter yeter.
Everything's a little bit weird now.
Yeter.
Arkadan da Taner'in sesi geliyor.
Allah.
Allah hasan. Beyler bitti.
Senin bacının.
Abicim günün sözünü söyler misin?
<laughs>